Evet, dediğim gibi Fenerbahçe aslında tüm gollerinde çok organize gitti ve hani dediğiniz gibi Lugano çok rahat gol yedi ve Fenerbahçe hani özellikle ikinci yarının başında 30. saniye attıkları gole neredeyse 3 pasla kaleye buldu ve Dzeko hani kaliteli bir bitiricilikle kaleye golünü attı. İlk yarıda Fenerbahçe'nin yediği ilk golde aslında kaleci ile Djiku'nun arasındaki anlaşmazlıktansa böyle tam Dzeko'nun ayağına gelen top tam ceza sahasının çizgisinde zeminden kayıp rakibe gidiyor. Üçüncü golde aynı şekilde biraz zemin ve orta sahadan yani topla çıkarken kaybedilen pozisyonlardan yedi Fenerbahçe aslında gol. Yani bu geçtiğimiz yıl İsmail Yüksek'in sakatlığında da birçok kez Fenerbahçe Kadıköy'de özellikle şunları gördük. İlk yarıda geriye düşüp daha sonra yapılan oyuncu değişiklikleriyle hücuma çift forvete dönmesiyle İsmail Kartal'ın gol atarak 1-0'ı 2-1'e 3-1'e döndürebildiğini gördük. Keza aynı şekilde Olympiakos maçı. İlk yarıda Krunic'in Çağlar'ın yaptığı pas çıkış ceza sahasından topla çıktığı pas hatalarından yediği gollerden sonra işte bir İsmail Yüksek gibi defans ve orta sahayı birbirine bağlayan bir oyuncunun olmamasından kaynaklı. Belki bugün İsmail Yüksek Krunic'in yerine oynamış olsaydı belki pozisyonları Fenerbahçe vermemiş olabilirdi. Dediğim gibi Euro 2024'ten daha geç gelmesi, bu hazırlık aşamasında Mourinho'nun bu süreçte Krunic'le Bertu'yla devam etmesi biraz da tecrübesiyle alakalı. Lugano maçında bence Krunic'i tercih ettiğini.
Sen nasıl buluyorsun Krunic ve Kent'in geleceğini özellikle Fenerbahçe'de?
Şöyle, bence Kent'in yerine yapılan transfer zaten o pozisyonda geçtiğimiz sezon Tadic oynamıştı. Ama bu sene görüyoruz ki Mourinho daha çok kontrollü, topu defanstan daha paslı, daha emin bir şekilde hücuma, kanatlarda daha hızlı isimlerle, özellikle Szymański'nin de zaten hızlı hücuma çıktığını geçtiğimiz yıllarda çok iyi biliyoruz. Kent'in çok fazla bu sezonda forma şansı bulamayacağını düşünüyorum. Çünkü oyun yapılan 67. dakikadaki, 68. dakikadaki oyuncu değişikliğinde de mesela üçlüye dönüp Ferdi'yi de sol açık gibi kullanması biraz Kent'in biraz daha
Buradan hemen Ferdi bölmeyeceğim.
tabii.
Çünkü Ferdi oyuna girince oyunumuz daha dinamik hale geldi demiş.
Evet.
Seni destekler nitelikte. Kendisi yüksek seviyede oynayan biri. Daha da güvenli oynadık Ferdi ile birlikte. İkinci yarı sentetik sahaya da daha iyi adapte olduk. Bununla beraber farklı bir oyun ortaya koyduk. Ferdi'den bahsetmiş hoca da.
Ferdi ile Kent değişikliğine, evet, Ferdi ile Kent değişiklikten sonra mesela 68.
Üçlüye döndü dedin sen de.
dakikaya kadar ben Kent'i sadece kendi alanında gördüm. Ama 68. dakikadan sonra Ferdi golünü attıktan sonra çok kısa bir süre, birkaç dakika sonra bu sefer de sağ açıkta bir defans oyuncusunun çalımlayıp İrfan'a çıkarttığı bir top vardı. Mesela Ferdi çok dinamik, dediği gibi Mourinho'nun da çok dinamik ve hücuma da büyük katkısı olan, yani sol bek oynadığında da çok büyük katkısı var. Üçlü savunmanın sol önünde de oynadığında da aynı şekilde katkısı var. O yüzden Kent'in, Maksimim'in, iyi bir Maksimim'in çok hızlı, topla iyi Driplingler yapabilen bir Maxi'nin olduğu sürece, Ferdi olduğu sürece, hatta Tadic, ya bu takıma İrfan'ın da Oğuz Aydın'ın da dahil olduğunu düşünürsek yabancı sınırlamasında 14'e düştüğünü resmi açıkladı TFF.
Hı hı.
Kent'in de Krunić'in de biz Fred'in de yanına bir transfer yapmasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin. Belki de bugün Krunic yerine İsmail olsaydı Fred'i daha efektif hücumda görebilirdik.
Doğru.
Çünkü geçtiğimiz sezon İsmail olduğunda Fred'in ceza sahasının içine yaptığı, kat ettiği koşularını özellikle mesela Galatasaray maçında Djiku ile birlikte oynadığında bomboş kaleye atamadığı bir pozisyon vardı. Fred'i bugün biraz daha savunmayla orta saha arasında bağlantıda gördük. Ama dediğim gibi belki İsmail tadında bir oyuncu olduğunda Fred'i daha da ileride görebiliriz.